Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün karşımızda Hyundai'nin i otuz modeli olacak. Video başlamadan önce sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız olacaktır. Hyundai uzun bir zaman sonra i otuzu tekrardan ülkemize getirdi ve ben de çok heyecanlıyım. Şimdi dilerseniz teknik özellikleriyle incelemeye başlayalım. Arkadaşlar i otuz bir nokta beş turbo beslemeli dört çarpı iki olarak ülkemize geliyor. Şu an yüz kırk Newton metre tork üretebiliyor aracımız. Şey, iki yüz elli üç Newton metre tork üretiyor ve yüz kırk beygir güçlü bizler tarafına geliyor. Aracımızda elli litre yakıt hacmi olurken altı nokta dört gibi bir ortalamaya sahip ve buradan da sizler de, e, ebatlarını görüntüleyebilirsiniz. Aslında minik bir araba, özellikle bayan arkadaşların tercih edebileceği nitelikte güzellikli bir araç bu. Ve ortalama olarak da altı nokta dört yakması ülkemiz için standartlara uygun, çok da cebinizi yakmayacak bir araç olduğunu gösteriyor. Aracımız şu an iki bin yirmi beş itibariyle bir milyon dokuz yüz kırk dört bin T L bandında satışta. Tabii bayilere gelirseniz, e, fiyatlar bakımından daha uygun seçenekleri bulabilirsiniz. Ve şu anda da ben Hyundai Hunko'dayım. Oraya gelmenizi de şiddetle tavsiye ederim. Arkadaşlar tasarım ile başlayalım. Ön tarafa baktığımızda gayet sportif, şık görünümle beraber L E D süslemeli bir ön far tasarımı bizler tarafına geliyor. Yani gerçekten sade şık bir profil burada bizler adına sunulmuş. Alt tarafa geldiğimizde piyano bilek beslemeli bir, e, ön sis far grubumuzu görmekteyiz. Hemen ön panjura geçmek istiyorum. Ön panjurda da yine, yine sade, şık, güzel bir ızgara görünümü bizler tarafına sunulmuş. Hatta burada gizlenmiş bir park sensörünü de görüntüleyebilirsiniz. Ortada büyük bir krom Hyundai amblemimiz yer almakta. Şimdi dilerseniz yan tarafa doğru şöyle bir geçelim. Michelin lastiklerimiz var arkadaşlar aracımızda. Hemen sizlere ebatlarımızı söyleyeyim. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi inçlik bir jant tasarımımız burada bizler tarafına sunuluyor. Arka tarafa geçmek istiyorum. Arka tarafta da yine, e, kırmızı yoğunlukta bir, e, stop tasarımımız var ve burası da yine ön far, e, tasarıma benzer bir boyutta, şekilde tatlı bir görünümle bizlerle sunuluyor. Arka tarafta i otuz amblemimizi ve bir nokta beş turbo beslemeli olduğunu aracımızın görebiliriz. Üst tarafa baktığımızda burada, e, yine boydan boya uzanan bir, e, cam tavan var ve siyah piyano bilek detayla beraber bizler tarafına sunulmuş. Arka taraftaki tampona baktığımızda ise arkadaşlar, e, burada krom beslemeli ve plastik karışımı park sensörümüzle beraber şık bir bölüm sunulmakta. Arka taraftaki bagajımızı açmak için şuradaki butonu tıklayıp yukarıya doğru çekebiliriz. Ve burada da yine standartlara uygun nitelikte bir yaşam, e, hacmi sunulmuş arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde araç gereçlerinizi yükleyip burada konforlu bir alan kullanabilirsiniz. Ben alt tarafa, e, hacmini şimdi not almış bulunmakta olacağım. Yan tarafta çakmak soketimiz var. Bir adet aydınlatmamız var. Ve alt tarafa baktığımızda ise şöyle bir göz var bizler tarafına sunulan. Buradaki iki tane cepliğimizi kullanıp yine tamir kitlerinizi vesaire konumlandırabilirsiniz. Aracımızı kapatmak için ise şurada iki tane tutma bölgemiz var. Şuraları şöyle hızlıca kullanmış olalım.
Şimdi isterseniz arka taraftaki yaşam hacmine bir bakalım. Şöyle kapı sesini de sizlere sunmak istiyorum. Gayet sessiz bir kapı kapanış sesi aslında bakarsınız. Arka taraftaki koltuklarımızın e, hemen yan tarafındaki kapıma baktığımda burada sert bir malzeme var arkadaşlar. Buradaki sert malzemeyi duyabilirsiniz. Krom bir kapı tutma kup, e, kısmımız var. Alt tarafta ise küçük bir saklama gözümüz var. Hoparlörümüzü buradan görüntüleyebilirsiniz. İç tarafa geldiğimizde ise burada kumaş, kumaş bir e, koltuk tasarımımız var. Şuralar falan şöyle şık bir detayla gelmiş ve sırtı da iyi kavrayacak şekilde rahat bir tasarım aslına bakarsanız. Hemen oturalım. Burada e, ortalama bir kişinin boyuna göre ayarlı bir koltuk var arkadaşlar. Yaklaşık bir karışlık bir diz mesafesi ve baş mesafesine gelecek olursak da yine bir karışa yakın nitelikte bir baş mesafesi sizler adına sunuluyor. Tabii ben bir yetmişim. Daha uzun boyluysanız arkadaşlar burası bir tık daha küçük olacaktır. Orta tarafta kolçağımız bulunmakta. Burada da yine kapakçıksız bir şekilde iki tane bardaklığımız sunuluyor dostlar. Koltuklar oldukça rahat. Başlıkları falan şöyle. Ben beğendim açıkçası. Ve üst tarafında cam tavan oluşu bizler tarafında güzel bir e, ferahlık katıyor aracımıza. Arka tarafta yine çift taraflı klimamız var dostlar. Burayı kullanabilirsiniz. Alt tarafta ise iki tane Type-C portumuz yer alıyor. Ön koltukların arka tarafında sepetliklerimiz bulunuyor. Yine burayı da e, araç gereçlerinizi yerleştirmek ve konumlandırmak niyetiyle kullanabilirsiniz dostlar. Ben açıkçası aracı e, şık buldum. Sade, şık, tatlı bir görünümle beraber bizlere geliyor. Özellikle şu anda Hyundai'de Bayon gibi, Tucson gibi, işte yirmi gibi araçlar oldukça çok tutulurken i otuzun da gelmesi, aileye katılması e, gerçekten sevindirici bir haber. Yine bu noktada iyi bir satış hacmine kavuşacağına inanıyorum. Arka tarafta köpek balığı antenimiz var dostlar. Bu da gerçekten şık olmuş. Gövde rengi, kapı kulplarımız var. Piyano bilek bir şekilde sunulan yan aynalarımız bulunuyor ve üst tarafında siyah oluşu cam tavanla beraber yine çok güzel bir detay olduğunu söyleyebilirim. Şöyle dilerseniz aracın içerisine geçelim. Öncesinde şurayı da göstermek istiyorum. Krom bir cam çıtalarımız var. Bakın. Bunu da buradan yansıtmak istiyorum. Kapı kısmımızda yine sert bir malzeme kullanılmış dostlar. Gerçekten kaliteli bir malzeme. Kapı kulpumuz krom renkte. Şuralar büyük bir alan. Bakın şurada bölmeli bir şekilde sunulmuş. Ve tüm fonksiyonel tuşlarımız elinizin altında. Elektronik bir şekilde uygun sürüş pozisyonunuzu buradan ayarlayabilirsiniz dostlar. Ayrıca pedallarımız siyah. Şöyle oturalım.
Hyundai'nin e, klasikleşmiş direksiyon tasarımı burada bulunuyor dostlar. Orta büyüklükte deri olarak geliyor. Bizi karşılayan bir ekran var. Yine burayı da bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Orta bölümde bir e, multimedya ekranımız bulunuyor. Şu alanları dokunmatik bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve scroll butonu ile beraber de işlemlerinizi yerine getirebilirsiniz. Çift bölgeli klimamız var. Buradan ayarlama yapabilirsiniz. Dörtlü flaşörümüz, engine start stop butonumuz, merkezi kilit sistemimiz, klima ayarlarımız vesaire burada yine e, butonlar vasıtasıyla sunuluyor. Ben aslında bu butonların olmasını faydalı buluyorum arkadaşlar. Çok fazla dijital e, multimedyaya gömülürse bu işlemler e, ben açıkçası sevmiyorum ama böyle e, eski manuel tipte yönetmek benim için daha kolay oluyor. Yine burada piyano black şık bir parlak alan var. Buraya butona tıkladığınızda yine kablosuz şarj ünitemizi ve iki tane derken yanlış gördüm. Bir tanesi Type-C, bir tanesi normal U S B portu sunuluyor dostlarım. Burayı kullanabilirsiniz. Yine şık küçük bir vites topuzu var burada. Otomatik viteste geliyor. Sürüş modlarımızı ve e, kamera ayarımızı vesaire buradan park ayarımızı ayarlayabilirsiniz. Arka tarafa geldiğimde elektronik park frenim, iki tane bardaklığım ve kolçağım sunuluyor. Kolçak burada sabit arkadaşlar, ilerlemiyor. Burayı e, kapatabiliyorsunuz dilerseniz. Ve kolçağı açtığımızda da çakmak soketimizle beraber şu derinlikte bakın. E, alt taraf sert bir malzeme. Burayı kullanabilirsiniz. Şu alanlar yine sert malzemeli kullanılmış arkadaşlar. Çok derin olmayan bir bölüm. Burayı rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Hemen şuradan torpido gözümüzü açmak istiyorum. Aydınlatmalı bir şekilde. Torpidomuz da şöyle arkadaşlar. Aşağıya doğru dikey bir şekilde sunuluyor. Sert bir malzeme. Burayı bu şekilde yönetebilirsiniz. Üst tarafta ise e, perdemizi yönetmemiz için bir buton var. Şurayı kullandığımızda yine buraya e, araç gereçlerinizi yerleştirebiliyorsunuz ve ayna kısmımıza geldiğimizde de buradan aynamızı rahatlıkla yönetebilirsiniz. Orta bölümde dikiz aynamızı görmektesiniz. Yaşam hacmi fena değil arkadaşlar. İç hacmi yani ideal ölçüde diyebilirim. Hani çok büyük bir geniş aile aracı olarak nitelendiremeyebilirim bu aracı ama hani e, siz eşiniz ve birkaç çocuğunuzla beraber hani rahat, konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle bayanlar için hatchback araçlar biliyorsunuz park sorunu yaşamamaları niteliğiyle çok tercih ediliyor. i yirmi vesaire e, diğer araçlar çok tutuluyordu. i otuzla beraber de zaten e, bu standartlarda gerçekten iyi bir satış hacmi ben bekliyorum açıkçası. Arka tarafa baktığımızda ise burada yine e, bakın bu şekilde rahatlıkla iç hacmi görüntüleyebilirsiniz dostlar. İç alanı ben sade şık buldum. İdeal e, ebatlarda ve malzeme kalitesi hiç de fena değil diyebilirim. İsterseniz şöyle bir kez daha dışarı çıkalım. Şöyle bir dış hacmi bir kez daha üç yüz altmış almış olalım dostlar.
Evet, bakın stoplarımız vesaire oldukça şık bir alan. Hatta şunu geniş açıdan alacak olursam arkadaşlar bakın. Eski i otuzla e, neredeyse birebir aynı diyebilirim. Evet, ben beğendim açıkçası. Siz de lütfen e, yorumlar bölümünde bu araçla ilgili yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız dostlar. Videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar. Bay bay.